Hazır müşteri de yokken şuraları toparlayayım. İyice karışmış. Merhaba, Canan Hanım siz misiniz? Evet, buyurun benim. Ne istemiştiniz? Benim adım Zeynep. Beni Ayşe yolladı. Ha, sen o Zeynep'sin. Hoş geldin canım. Ayşe'nin dediği kadarıyla deneyimin varmış. Bir çırak faciası daha yaşamak istemiyorum. Beni anlıyorsundur. Evet, isterseniz ben bir müşterinin saçını yapayım. Beğenirseniz kalırım. Beğenmezseniz giderim. Yaparım derken ama kestirtmem, haberiniz olsun. Yok yok, bir tarar fön atarım. Biraz da şekil veririm. Müşteri beğenirse tamamdır. Sevdim seni. Bayağı kendine güveniyorsun. İyi günler. Ben saçlarımı yıkatıp fön attırmak istiyorum. Zeynep'ciğim, senin için bir fırsat. Bu müşteri senin. Hanımefendi şöyle buyurun oturun. Bunlar nasıl saç böyle? Nasıl yapacağım ben bunları? Saçlarım çok narindir. Lütfen güzel davranın. Zeynep, bu saçlar bayağı kötü. İstersen ben yapayım. Yok Canan abla, ben yaparım. Hanımefendi, saçlarınızı önce şurada bir yıkayalım. Aa, saçımı acıttınız. Hanımefendi saçınız bitti. Fena olmamış. Ellerinize sağlık. Vay, ne kadar güzel olmuş saçlarınız. Evet, saçlarım çok güzeldir. Ve yeleğimi alabilir miyim? Borcum ne kadardı? 20 TL. Hii, ne kadar çokmuş. Altı üstü bir saç yıkadınız. Neyse, vereyim de sonra arkamdan konuşmayın. Bir daha gelmem bu kuaföre. Zaten çok da beğenmedim saçlarımı. Canan abla, yaptığım saçı beğendin mi? Ben de ancak bu kadarını yapabilirdim. Ellerine sağlık. Yani işe alındım mı? Evet.
Anne, bir bakar mısın?
Geliyorum kızım, bir bekle.
Bu annem de şimdi ağır ağır gelir.
Kızım bir bekle, şöyle yere oturayım da ayaklarımı uzatayım. Ayaklarım şişmiş.
Anne, kardeşim doğduktan sonra eskisi gibi sağlıklı olacaksın değil mi? Sık sık benimle beraber dışarı çıkacaksın. Seninle beraber oyunlar oynayacağız.
Kızım bu hamilelik belli bir süre. Sonra aynı eskisi gibi olacağız. Sen, ben, kardeşin üçümüz beraber eğleneceğiz.
Anneciğim, ben sana bir şey söylemek için çağırdım. Anne, hani benim doğum günüm var ya, doğum günüme arkadaşlarımı da çağırabilir miyim?
Olur kızım. Tabii ki nasıl istersen. Kimleri çağırmak istiyorsun?
Anne, Yaren, Leyla, Bir de Tuğçe. Üçünü.
Kızım Rüveyda, ama Tuğçe'nin bir de erkek kardeşi vardı. O ikizdi değil mi? Onu da çağırman lazım. Yoksa o çocuğa ayıp olur.
Ama o erkek benim doğum günümde ne işi var?
Kızım sen yine de çağır da o gelmek istemezse kendi bilir. Rüveyda, hani ben geçen sene götürmüştüm ya Yarenlere. O zaman ablasının numarasını almıştım. Ben ablasını arayayım. Leyla'yı da Yaren'i de çağırayım. Eğer anneler izin verirse gelirler zaten. O Tuğçe'ler de annesi kuaförde çalışıyordu değil mi? Onu da 5 dakika kuaföre uğrayayım. Onu da annesine söyleyeyim.
Anne beni çok mutlu ettin. Seni çok seviyorum. Çok. Canım annem.
Canım kızım, bir tanem benim.
Yaren tatil nasıl geçti? Güzel miydi? Peri bacaları çok güzeldi. <gasps> Peri de var mıydı? Leyla peri yoktu ama dondurma külahı gibi böyle evler vardı. Pencereleri de vardı hatta. Annenle babanla tatilin çok güzel geçti öyleyse. Evet, çok eğlendik. Zehra abla, taburemi kıracaksın. O seni nasıl taşısın?
Aa Leyla'cığım, ben de size güzel bir haber vermek için gelmiştim ama neyse kalkayım o zaman.
Abla ne haberi ne haberi?
Rüveyda'nın annesi aradı. Yarın sizi doğum günü partisine çağırıyormuş.
<gasps> Bu çok güzel bir haber, çok güzel. Ama benim annem izin verir mi?
Annenle konuştum, izin verdi. Ben götüreceğim, ben getireceğim.
O zaman hemen anneme söyleyeyim de annemle beraber alışverişe çıkalım. Çünkü doğum günü üstüne boş gidilmez. Bir hediye almak lazım.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Sizi şöyle alalım. Sırada şu an bir müşterimiz var.
Anne, anne ben Tuğçe'lerin bahçesine gidebilir miyim?
Tamam kızım. Merhaba, ben Rüveyda'nın annesiyim. Rüveyda, Yaren'in geçmiş olsuna gittiği zaman kızınızla tanışmış. Doğum günü yapıyoruz kızıma. İlla istedi ki Tuğçe de gelsin. Eğer izin verirseniz sizi çağırmaya geldik.
Çocuklara da bir değişiklik olur. Sevinirim. O ki Leyla da geliyor. Rahat bir vaziyette yollarım size. Bu arada saçlarınızı çok beğendim. Ne kadar güzel saçlarınız var.
Teşekkür ederim. Uzun zamandır kesmiyorum saçlarımı.
Doğum günü ne zaman?
Doğum günü yarın ama ben bu vaziyette olduğum için çocukların evlerinden gidip alamıyorum. Siz de malum çalışıyorsunuz.
Ben Zehra ile konuştum. Zehra hani Yaren ablası. O Yaren'i, Leyla'yı ve izin verirseniz sizin çocukları alacak, bana getirecek doğum günü için. Parti bittikten sonra da çocukları yerlerine yerleştirecek.
Bu mahallenin kızları ne kadar iyiler böyle. Ben de kuaför açalı çok olmadı ama mahalleyi çok sevdim.
Aa, biz de yeni taşındık. Gerçekten mahalleli bizi de çok sevdi. Özellikle Serpil Hanım'a bayılıyorum.
Ben de. Demek ki ortak bir arkadaşımız var. Bakın çocuklar, Rüveyda'ya oyuncak almak için geldik buraya. Evde oyuncaklarınızı koymaya yer kalmadı. Lütfen benden oyuncak istemeyin.
Bak Leyla, sakın ha oradan oyuncak istemek yok. Anneni duydun. Sen bana söyleyene kadar kendine hakim ol. Ay şimdi orada çok güzel oyuncaklar vardır.
Hadi kızlar, beni takip edin, mağazaya giriyoruz. Çocuklar çok vaktimiz yok. Hemen oyuncak seçin.
Anne sen geç şurayı bir otur, biz oyuncak seçeriz. Aa şuradaki oyuncağı mı alsak? O ne ya, ödev gibi. Gel gel şuradaki oyuncaklara bakalım. Aa şuradaki acaba dinozoru mu alsak? Hayır hayır, o çok erkeksi bir oyuncak. Şurada çok tatlı bir sarı kedi var, onu alalım bence. Hani nerede bakayım? Aa gerçekten güzelmiş şu sarı köpek. Hayır Leyla'cığım, yanındaki kediden bahsediyorum ben. Tamam o zaman sen kediyi al, ben de köpeği. Aa buradaki kocaman yumurtalar da nedir? Üzerinde de L, O, L, LOL. Sen okuma biliyor musun Leyla? Anaokulunda harfleri öğrenmiştik. Ben de böyle çarparak kelime oluşturuyorum. Bu yumurtalar çok da pahalı olamaz. Anneme söyleyeyim de alsın. O zaman ben de alayım.
Ne kadar ödemem gerekiyor? 2 oyuncak, 2 de lol bebek, 120 lira. Nasıl olur? Bu kedi ve köpek o kadar pahalı mı? Hayır hanımefendi, onların tanesi 10 lira. Şu yumurtaların tanesi de 49,90. O yumurtaların tanesi 50 lira mı? Hayır hanımefendi, 49,90.
Anne tamam, sana söz vermiştik kendimize oyuncak almayacağız diye ama lütfen al. Bunlar bizim doğum günü hediyemiz olsun. Doğum günü hediyemizi alma, bunlar olsun.
Olmaz çocuklar. Ben bir tane yumurtaya 50 lira veremem. Başka bir oyuncak seçin alayım.
Leyla, ben o yumurtaları istiyordum.
Hiç merak etme arkadaşım. Biriktiririz paramızı. Sonra 1 TL 1 TL biriktiririz. 50 TL olur. Anneme söyleriz. Getirir yine bizi buraya. Alırız 2 lol bebek.
Yumurtalar kalsın. Siz sadece şu oyuncakları hediye paketine sarın.